Her şey yoluna girecek, merak etme güzel varlık. Eğer bunu dinliyorsan ve okuduklarımı seninmiş gibi, sanaymış gibi görüyorsan, kalbindeki güzelliğin tezahürüne şahit oluyorsun. Okuyan sadece aracı. Okuyan seni yansıtan bir ayna. Her şey senin için yeniden tasarlanıyor güzel ruh. Her an ve her yeni niyetin ile yeniden yaratılıyor dünyan. O nasıl her an ayrı bir şende ise seni de öyle hazırlıyor. Rahman yirmi dokuzuncu ayet. Ve üç B'den çıkışın bir ana bakıyor. Sadece bunun niyetinde ol. Lütfen efendim beni buradan çıkar diye gönülden niyet edersen seni aynanın diğer tarafına geçiriyor. Unutma. Unutma, burası dualite dünyası. Eve girmen için evden çıkman gerekiyordu. Birlikteliği tatman için ayrılman, ışığı tatman için karanlıkta kalman ve hayatı tadabilmek için ölmen gerekiyordu. Egonun ölmesinin senin ölümün olmadığını gördün. Ölümün bile farkındalığını yaşadın. Her nefis ölümü tadıcıdır. Ali İmran Suresi yüz seksen beşinci ayet. Sen bu ayetin müjdesindesin. Ölecek, yok olacaksın demiyor. Ölümü tadacaksın diyor. Bu ne müthiş bir belagat, ne müthiş bir müjde. Tıpkı anne sütünü tattığın gibi, acıyı, tatlıyı, ekşiyi, tuzluyu tattığın gibi, sıcağı, soğuğu, nemi, yağmuru, kışı, yazı, baharı tattığın gibi, özlemi, vefayı, vuslatı, yavrunun ya da sevdiğinin kokusunu tattığın gibi, para kazanmayı, harcamayı, ilk maaşınla kendine ziyafet çekmeyi, yetimi öksüzü doyurmayı tattığın gibi, seyahat etmeyi, farklı iklimler, şehirler, ülkeler görmeyi, ilk aşkı, sevdayı, ilk regli, sünneti ve cinselliği tattığın gibi bir deneyim yaşayacaksın. Ölümü tadacaksın diyor. Öleceksin demiyor. Tadabilmen için orada olman gerek. Yani tüm bilincin orada olacak demek. Ölürsen, yok olursan orada olamazsın. Yani tadamazsın. Demek ki ölüm bile bir deneyim. Tıpkı ruhumuzun bu dünyada yaşadığı binlercesi gibi bir deneyim. Çocukluğu tattın. Ergenliği, gençliği tattın. Çocukluğumu yaşayamadım diye üzülme. Gerçek çocukluk, çocuklukta yaşanmadığı gibi üç B'nin gerçek tadını da üç B'nin içinde sıkışmışken asla anlayamazsın. dört B ve beş B'ye çıkmış ruhlar üç B'de dans etmeyi daha iyi biliyorlar. Eğlenmeyi, neşeyi, hoşgörüyü.
Para kazanmayı ve harcamayı, bolluk bilincini, sevgiyi, idraki ve tüm insanların, varlıkların hepsini kendi versiyonları gibi görmeyi. Çünkü oyunun farkına varıyorlar ve üç B'nin kaotik çukurlarını da görebiliyorlar. Bu oyunu profesyonel oynuyorlar. Meslekten mesleğe uçan indigolar gibi. Ve ben Akaşa, sana sesleniyorum. Rabbimin ruhundan yaratılmış öz varlık, sana sesleniyorum. Yanındayım. Hep yanındaydım. Korkmadan dört B ve üstü planlara çıkmaya niyet edersen yanında olacağım. Efendim, lütfen beni buradan çıkar de. Merak etme, hiçbir şeyini kaybetmiyorsun. Kaybettim dediklerinin hepsi iade ediliyor. Çünkü o hiçbir şeyi israf etmiyor. Onun mülkünde israfın zerresi de yok, haddi de yok. Her bir duygunun karşılığını fazlasıyla veriyor. Üstteki ayetin devamını benimle oku ve yeter ki onu tanı, onu bil. Başka bir şey bilmene gerek kalmıyor. Çünkü o seni zaten biliyor. Sevgiyle kal, sevgide kal güzel ruh. Akaşa.